Savi, başlangıçta sana çok kızmıştım. Nasıl olur da dayını bırakıp gidersin? Ne kadar korktuğumu bilmiyor musun? Tanrım, lütfen her zaman onları koru Tanrım.
Bence artık evlendirelim çünkü uğurlu zaman bitmek üzere. Ananya, bu sefer nikah düğümünü sıkı bağla canım. <laughs>
Sonunda az da olsa fırtına dindi. Babamla çektiğimiz çileyi bilseniz bize acıyıp dua ederdiniz. Akşam yolda aradı. Sanırım evimize yeni gelin geliyormuş. Yoksa eski mi demeliyiz? Ne duruyorsunuz? Hadi eğlence başlasın.
Gelin ve damat çiçekleri takın. Şimdi gelinin sağ elini elinizin üzerine koyun.
Bu da neydi böyle? Çok erken pes ettin sen.
Başka çarem yoktu Sonam. Savi'ye baktığımda gözlerinde gördüğüm tek şey Nityam'a olan aşkı. Ve artık Nityam'ın da onu sevdiğini biliyor. Bu gerçeği kabul etmeliydim.
Benimle bir kez daha evlenmeye hazır mısın? Başlayalım mı artık?
Tamam.
Şimdi dönmeye başlayın.
Efendim, biz zaten evlilik yemini etmiştik. Ama her şeye yeniden başlıyoruz. Birbirimize tekrar yemin edebilir miyiz efendim?
Tabii ki. Ancak ateşin etrafında tüm hayatınız boyunca birbirinize destek olacağınıza yemin etmeniz gerekiyor. Ancak bu şekilde yemin törenini tamamlayabilirsiniz.
Bay Dalmia, sizi olduğunuz gibi seviyorum. Sizi olduğunuz gibi kabul edeceğime Tanrı'nın önünde söz veriyorum.
Sana söz veriyorum Savi. Bugün ne kadar mutluysam seni her zaman bundan daha mutlu etmeye çalışacağım.
Hayatımdaki her mutluluğun senden başlayıp sende biteceğine yemin ediyorum. Her zaman yanında olacağım. Kliması olmayan odalarda bile.
Sana yemin ederim ki sen daha istemeden istediğin her şeye sahip olacaksın Savi. Gönlünden geçen bütün her şey sadece sana ait olacak.
Yani Savi için bütün parasını harcayacak. Fena değil Nityam.
Sana ve seninle bağlantılı olan her şeye tüm kalbimle sadık kalacağım.
Ve ailene elimden geldiğince iyi bakacağım. Sana söz veriyorum.
Sana söz veriyorum Savi. Gece gündüz çalışacağım ve sana zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Tabii küçük burnuna da. Onun için her şeyi yapacağım.
Demek oluyor ki Nityam eskisinden daha işkolik olacak.
Seninle vakit geçirmek benim en büyük mutluluğum.
Savi, her şeyi alacaksın ama Nityam'la geçireceğin zamanı değil. Onunla huzurlu olmaman için her şeyi yapacağım.
Ravi amca, aslında
Mutlu ol Savi kızım. Ben gidip taksinin ne zaman geleceğine bakayım.
Tamam. Sonunda istediğin oldu Savi. Senin için çok uğraştım ama elimden kayıp gittin.
söz veriyorum. Sana benden çok daha iyi bir kız bulacağım.
Senden 10 kat daha iyi bir kız bulacağım. Kendi kendine yüz maskesi yapan bir kız. Başkasının yardımı olmadan yemeğini kendi yiyebilecek. Benim için zerdeçalı macun haline getirecek. Böyle birini istiyorum işte.
Savi, dinle beni. Özür dilerim. Lütfen beni yanlış anlama. Bak biliyorum. Nityam ve seni gördüğümde aslında her şeyi anlamıştım. Gözlerinden belli oluyordu. Artık birliktesiniz. Kimse sizi ayıramaz. Ama nedense bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorum. Nityam aniden sana aşık oluyor. Çünkü beni bir şekilde yenmek istiyor. Asıl amacı beni alt etmek Savi.
Neden bahsediyorsun Monu?
Yanılıyor olabilirim ama ben Nityam'ı çok iyi tanıyorum. Birilerine kaybetmeyi asla sevmiyor Savi. Eğer evlenmiş olsaydık bu onun için büyük bir kayıp olurdu. Yani seni tekrar hayatında istemesinin nedeni de bu Savi. Bana yenilmemek.
Onu çok yanlış anlıyorsun Monu.
Savi, gerçek şu ki artık onunla evlisin ve bu yüzden de onun hakkında düşündüklerimi söyleyebilirim.
Ama biliyorum. Beni asla hayal kırıklığına uğratmayacak.
Ben de öyle umuyorum. Savi, sen Nityam'ı her zaman körü körüne sevdin. Fakat bu sefer daha dikkatli olacaksın. Eğer bu sefer düşersen arkadaşın Monu arkanda olmayacak. Sen artık Savi Dalmia'sın. Ama asla Savi Goyal olduğunu unutma. Doğduğun yeri asla unutma ve ona göre davran. Tamam mı? Hı?
Arkadaşlığımıza bir son verip gidiyor musun?
Şimdilik evet. Bakalım bundan sonra ne olacak?
Gidelim mi Savi?
İkinize de mutlu bir evlilik diliyorum.
Teşekkür ederim.
Üzgünüm. Yapamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.